Merhaba, daha önce yumruklardan nasıl kaçacağınızla ilgili detaylı bir video yayınlamıştık. Buna ulaşmak için hemen yukarıya linkini koyacağım veya açıklama kısmında linkler var. Onlardan ulaşabilirsiniz. Bu yumruklardan kaçışınızı geliştirmeniz için yayınladığımız ikinci video serisi. Bunun dışında üç videomuz daha gelecek. Hem bunlardan hem de yayınlayacağımız diğer yeniliklerden haberdar olmak için hemen şuradan kanala abone ol tuşu var. Ona tıklayarak haberdar olabilirsiniz. Bu çalışma için ihtiyaç duyacağınız tek şey sadece bir ip parçası. Bandajınız olabilir, herhangi bir ip olabilir. Bunu çene hizanıza gelecek şekilde bir yerlere bağlayın ve gerin diğer tarafı da bağlayın. Öncesinde biraz ısınmak iyi olacak. Gardınızı alın ve başlıyoruz çalışmaya. İlk kaçışımız kroşelere ve savruk, dağınık gelen vuruşlara karşı çok rahat bir şekilde uygulayacağınız alttan kaçış. Buna bob and weave, bob and weave veya çok yaygın bilinen şekliyle U-slip, U-slip deniyor. Böyle söylenmesinin nedeni U harfini düşünün. Önce aşağı doğru ineceğiz. Hangi taraftan yumruğun geldiği önemsiz. Sonra dışarı doğru çıkacağız. Guard'dayız. İndik ve diğer taraftan çıktık. İndik ve diğer taraftan çıktık. Bunu yaparken sadece üst gövdenizle gitmeyin. Mutlaka elleriniz kapalı, ayaklarla birlikte de gidin. Ve ayrıca alttan çıktığınızda diğer eliniz mutlaka yüzünüzü koruyor olmalı. Böylece olası ikinci bir kontra vuruşu almazsınız. Önce birkaç kez öne geriye gidip gelerek çalışın bunu. Bunu yeterince rahat bir şekilde yapınca vuruşları da ekleyerek çalışabilirsiniz. Direkt yumruklara karşı kaçış çalışacağız. Yumruğun geldiğini düşünün, tam çeneye doğru geliyor. Yana kaçtık ve merkeze geldik. Yana kaçtık ve merkeze geldik. Bunu her iki yöne de iple rahat çalışmak için yana kaçtıktan sonra alttan çıkın, diğer tarafa gelin, ardından tekrar slip yapın, yana doğru alın, alttan çıkın. Böylece her iki yöne doğru iple ara vermeden çalışabilirsiniz. Karşıdan gelen kroşelere veya direkt yumruklara karşı geriye doğru kaçacağız. Karşıdan yumruk geldiğini düşünün. Direk veya kroşe fark etmez. Üç farklı şekilde kaçıyoruz. İlk kaçışımız sadece üst gövdeyi alacağız. Ellerimiz yukarıda güvenliği sağlayacak. Çıkacağız ve gireceğiz. İkinci kaçışımız gerideki adımla küçük bir adım atacağız. Vücudu ve ayağı geriye alacağız, kaçacağız. Üçüncüsünde ise ikisini birden çıkacağız ve tekrar gireceğiz. Bunu yine ilk zamanlar sadece kaçışla yapın. Kafanız ipe de yaslanabilir, sorun değil. Uzakta kalın. Biraz adım, ikinci adım, üçüncü adım.
Tutuşa ve düşürmeye izin verilen M M A, güreş ve Brezilyan Jiu-Jitsu gibi sporlarda yapacağınız bu kaçış ve içeri girişte de bazen bunu kickbox'ta, Muay Thai'de, boksta da yapıyoruz içeri vuruşlarda. Eğileceğiz. Karşıdan vuruş geldiğini düşünün yukarıdan. Eğileceğiz ve içeri gireceğiz. Ve her iki yöne de rahat bir şekilde çalışmak için girdikten sonra guard değiştireceğiz. Yukarıya doğru zamanlamayı bekleyeceğiz. Geldiğinde gireceğiz ve çıkacağız. Guard değiştireceğiz. Şimdi bunların hepsini birlikte çalışacağız. Öncekileri çok iyi şekilde yapmaya başladıktan sonra eğer z-, daha az zaman ayırdığınız bir günde kaçış çalışacaksanız sadece bu çalışmayı yapabilirsiniz. İlk alttan giriş yapacağız. Yumruğun geldiğini hesapladık. Girdik içeriye ve buradayız, guard'dayız. Yumruk karşıdan geldi bu kez. Geriye doğru kaçtık. Hemen yana döndük. Slip yaptık. Alttan çıktık. Slip yaptık. Alttan çıktık. Döndük karşıya doğru. Bu taraftan alttan girdik. Guard'dayız. Geriye doğru kaçtık. İçeri doğru geldik. Döndük tekrar. Slip. Alttan çıkış. Slip. Alttan çıkış. Tüm bu çalışmaları öncelikle daha iyi ve rahat yapabilmek için vuruşsuz çalışın. Bunu iyi bir formda yapmaya alıştıktan sonra da vuruşlarla birlikte rahatlıkla çalışabilirsiniz. Videomuzu yararlı bulduysanız beğenip paylaşmayı unutmayın. Hayatınıza hareket katın.